Be geri zekalı. Burada bari şunu yapma. Zaten bütün sosyal medyaların yok Sonic Rumble yapacağım. Yok işte Sonic Forces Mobile skin getirdim. Yeter be kardeşim. Sega gerçekten yani beni çok yoruyorsun ya. Yani abi kutuda bile sinirlendirme beni ya, tamam mı? Kutuda bile sinirlendirme ama yok. Evet arkadaşlar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Sonic Racing CrossWorlds'un PlayStation beş kutusunu açacağız. Biliyorsunuz son zamanlarda artık oyun kutularının da değerleşmesiyle birlikte bu tarz kutuları konuşa konuşa uzun uzun açıyoruz ve tabii ki bu tarz bizim için, kanalımız için ve tabii ki Sonic sever için değerli olan bir oyunu böyle uzun uzun konuşarak açmanın ayrı bir keyfi var. Videoya başlamadan önce şunu söyleyeyim. Aranızdan mutlaka diyenler olacaktır. Ya sen hani bu oyunu satın almayacaktın, hani para vermeyecektin bu oyuna, hani para verilmez. Hala bu oyuna para verilmemesi gerektiğini düşünüyorum. Ve hatırlarsanız şey diyordum. Eğer ki Sega'dan kod gelirse oyunu oynar, seve seve sizlere anlatırım. Ancak Sega beni pek sallamadı. Zamanında Sega'dan bana oyun geliyordu ancak Sega artık bana oyun göndermiyor. Çünkü firma olarak belli bir büyümeye ulaştılar. Sega'dan bir cevap alamadık. Ancak neyse ki Acar Oyun imdadımıza yetişti. Hatırlarsanız kendileriyle geçtiğimiz haftalarda bir dükkan sohbeti muhabbeti gerçekleştirmiştik. Artık Acar Oyun bizim temin edemediğimiz oyunlarda yardımcı oluyor. Oyunları incelememiz için belli başlı oyunların kopyalarını sağlıyor. Kendisi bir oyun dükkanı, çeşitli oyun aksesuarlarını ve oyunlarını bulabilirsiniz. Şöyle bir göz atın, çok tatlı bir dükkan. Zaten biz de ziyaret etmiştik. Kendilerine Sonic Racing CrossWorlds'u kanalımız için ve Sonic'çiler için bu değerli oyunu sağladıkları için teşekkür ediyoruz. Birlikte Sonic Racing CrossWorlds'u konuşacağız. Bakalım oyun tam içeriğiyle birlikte bizleri tatmin edebilecek mi? Gerçi tam içerik değilmiş. Bir ay sonra başka bir karakterin skin'i gelecek. İki ay sonra başka bir karakterin haritası gelecek. Tam içeriği göremeyeceğiz. Aman bilmem ne. Tabii bu oyun bende uzun süre kalmayacak ama en azından oyunun ana içeriğini görüp konuşacağız. Ondan sonra bakacağız. Şöyle isterseniz oyunun kutusuna bakmaya geçelim. Oyunu zaten uzun uzun tekrardan konuşacağız. Şöyle baktığımızda kapak tasarımı hiç de fena değil. Sonic Racing CrossWorlds yazısı bizleri karşılıyor. Şurada bir pre-order bonusun kutu içerisinde var olduğu belirtilmiş. Bonus olarak Werehog Sonic'i eklemişler. Kurt Sonic skin'i yer alıyor. Gerçekten harika. İnsanın elleri kamışıyor. Yaşasın. Bu oyuna pre-order'la yetmiş dolar verirseniz böyle harika bir şeye sahip oluyorsunuz. Yaşasın skinler. <laughs> Sonic'çiler bunlara coşuyor. Bunlara kanmayın. Evet. Yan tarafı oldukça sade. Direkt olarak Sonic Racing CrossWorlds yazıyor. Aslında fena bir logosu yok ama böyle sade bir tasarıma gitmişler. Daha iyi bir iş çıkarabilirdi Sega. Ancak Sega bütün oyunlarında bunu kullanıyor. Yakuza oyunlarında falan da bu şekilde sade bir yazı fontu kullanıyor. Keyifleri bilir. Arka tarafa geldiğimizde ise birazcık işler karışıyor. Drift Across Dimensions diyor. Boyutlar arasında drift at diyor ve ar- arkada kimi görüyoruz? İşte Knuckles, Sonic, Shadow, Tails ve tabii ki videoda çok bahsetmedik ancak Jet de burada. Sonunda Jet burada arkadaşlar. Aslında bu oyunun benim için şöyle bir değeri var. Her ne kadar oyuna biraz gıcık olsam da sonunda Sonic Riders'taki Extreme Gear'lar yani kaykaylar geri dönüyor. Bir açıdan benim için çok duygusal ama bir açıdan da Sega'nın aldığı kararlar beni deli ediyor. Neyse bunları uzun uzun konuşuruz. Şurada da görebileceğiniz üzere ek karakterler var. Like a Dragon Yakuza serisinden tanıdığımız Ichiban Kasuga, Sega'nın bir başka maskotu olan Knights ve Persona beşten tanıdığımız Joker yer alıyor. Hayret, bu kapağı en azından PAL versiyonundan Minecraft'tır, Hatsune Miku'dur. Bunları koymamışlar. Gerçekten tebrik ediyorum. Alkışlıyorum. Oysa bütün reklamlarınızı bundan döndürdünüz. Yok Minecraft koyduk, yok Hatsune Miku koydunuz. Aferin, kutuyu biraz boş bırakmışsınız. Burada da şey demişler. Ekstra karakterlerle maceranızı ikiye katlayın. Tamam, teşekkür ediyorum. Gerçekten maceramı ikiye katlayacağım. Burada belli başlı bilgiler verilmiş. Arkadaşlarınızla oynayın, kostümize edin ve diğerler arasında yolculuk yapın tarzında. Burada ise bilgilendirmelerimiz yer alıyor. PlayStation beş Pro Enhanced diyor, on beş gigabayt istiyor, titreşim vesaire. Burada belli başlı gereksiz bilgiler var. Evet, o zaman isterseniz Sonic Racing CrossWorlds'un içine bakalım. Şöyle güzel bir kutu açılımı yapalım sizlerle birlikte. Bunu yırtmadan açmak mümkün değil sanırım. Vallahi bizden güzel kutu açmak kaçmaz. Yani şurası biraz başarısız oldu ama şöyle hani kutunun şuradaki sticker'ına da zarar vermeden açayım dedim ama evet, şöyle jelatinden kurtardık. Bakalım kutu içeriğinde neler var. Şöyle açtık mıydı? Bakalım. Evet, diskimizin kendisi bizleri karşılıyor. PAL disk tabii ki. Şöyle Sonic'in tam arabası boş kalmış. Herhangi bir reversible cover yok. Yani arkada bir başka alternatif kapak yok. Şöyle baktığımızda bir adet pre-order bonus item'ımız var. Tabii ki arkada kodumuz var. Kodu göstermeyeceğim. Season Pass reklamı olduğunu tahmin ediyorum. Evet, Season Pass reklamımız var. Şuna bak, hareketlere bak. SpongeBob koyduk. Pac-Man koyduk. Ninja Turtles koyduk. Hemen buy now. Hemen alın. Evet, hemen alıyoruz. Sömürün bizi. Evet, gerçekten şu anda. Oo, gerçekten şu anda bu, bu ev şu an lanetlendi. Yani şu anda burayı ateşe vermek istiyorum. Rezillik. Yani bu kadar rezil. Abi bak, yetmiş dolarlık oyun satıyorsun, tamam mı? yetmiş dolara full price ana seri oyun satıyorsun, tamam mı? Be geri zekalı. Burada bari şunu yapma. Zaten bütün sosyal medyaların yok Sonic Rumble yapacağım. Yok işte Sonic Forces Mobile skin getirdim. Yeter be kardeşim. Sega gerçekten yani beni çok yoruyorsun ya. Yani deli ediyorsun adamı ya. Of, bu tarafta da bilgilendirmeler var. Yine ya şu <laughs> Şu oyun beni <laughs> sanırım en çok hani güncel Sonic oyunlarında en çok vakit geçirdiğimiz oyun bu oldu beta video ile beraber falan, ancak bu kadar hani abi kutuda bile sinirlendirme beni ya, tamam mı? Kutuda bile sinirlendirme ama yok, adamlar illaki şey yapıyor bir şekilde. Evet, kutu içeriğimiz bundan ibaret arkadaşlar. Diskimiz ve reklamlardan ibaret. Tabii ki pre-order bonusumuz da var. Şöyle araç, skin ve bir amblem olmak üzere pre-order bonuslarını vermiş ve tabii ki reklam reklam reklam. Sega'nın bütün yönetim modeli artık bundan ibaret. Ana seriden para kazanmayalım, hep yan içeriklerden para kazanalım. Neyse, oyunu oynayacağız. Tekrardan bir baştan ele alacağız. Bakalım tam sürümünde tam içeriklerle birlikte diğer haritaları da görerek, oynanış süresine görerek bakalım nasıl bir yorumdan geçireceğiz. Ama ilk izlenimlerimin olumlu olmadığını hatırlıyorsunuz. Hem oynanış hem de inceleme videolarında görüşmek üzere. Şimdi benden bu kadar. Hoşça kalın.